Arkadaşlar, sizlerle bugün de araba oyunu oynuyoruz. Google'dan araba oyunu açtım bir tane. Bu araba oyunu ben çok seviyorum. Şimdi oynamaya başlayalım. Gidiyoruz. Bu daha birinci bölüm, çok kolay arkadaşlar. Neyse, birinci bölümler sıkıcı olduğu için hemen size kaça götürelim. 5'i oynayalım. 5'teymişim en son zaten. Tabii ben çok önceden 2-3 kere bitirdim bu oyunu, sıfırladım. Çok oynadım yani. Daha kanalıma çok araba oyunu gelecek arkadaşlar. Wednesday Legends falan Roblox'tan. Arkadaşlar, izlemeyi unutmayın. Hadi gidiyoruz. Yolu kesmezsem vurmam lazım benim şuraya. Şuraya vuruyorum. Bir de arkadaşlar, bu oyundaki sorunumuz hiç kimse durmuyor. İlla ben duracağım. Bir kişi durursa ölür ya. İşte ama yapacak bir şey yok. Neyse, hadi girdik dümdüz. Daha 7. bölümdeyiz ya. Belki hepsini bitiririm arkadaşlar. Çok hızlı olduğum için. Oy, buradan da mı araba gelmişti? Oha, oha, gidilmez. Bir tık daha geri geri gitmem lazımmış. Şundan kaza yapmam için. Vurduk ya. Evet arkadaşlar, 9. bölüme geçtik. 8 bitirdik. 9'a geldik. Açıkçası yani ben bu araba oyunlarını seviyorum.
Düz park edemiyorum, adamlar hepsi. Hop, hop, ay. Düz gittiğim için. Düze alışmışım, bu turda hep öne gidiyorum. Ya arkaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu tur park edeceğim. İyi bakın. Bakmayın pardon. Evet, döndük döndük döndük. Döndük ve parkımızı ettik. O kadar güzel park ettim ki adam bile algılayamadı. Arkadaşlar. Hop hop. Yanlış gittik. Yıldızlar. Öf, dönemedim oradan ya. İyi hadi adamı sıyırdık da dönemedim. Of. Yıldızlar kayar sözünü dileyim. Araba oyunun prosuyum arkadaşlar. Wednesday de yarışlara gireceğim. Birazcık param biriksin. Wednesday'de hiç girmedim. Roblox sıfırlandığından beri. Evet arkadaşlar, 13. bölüme geldim. Buradan şöyle ileri gitmek çok zor ya. Her taraftan araba geldiği için. Aha hayret, girdim ilk kez. Uf, yapmayayım da kaza. Uf ya. Şimdi bir daha döneceğiz. Benim için şurası sıkıntılı zaten. Şöyle bakın arkadaşlar, böyle geliyorum. Şuradan geçerken ya şuraya vuruyorum ya şuraya vuruyorum ya şu iki arabadan birine vuruyorum. Vurmasam şurayı da atlatırım da işte. Hayret, geçiyorum, kaçtım. Dur dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar 6 dakikada 13. bölüme kadar yapmışız ya. 6 dakika. Az yani.
Evet arkadaşlar, yeni bölüme geldik. Hemen oyunumuza devam ediyoruz. Döndük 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 döndük. Bu turda geçelim arkadaşlar. Bırakırız herhalde. Daha yeni oyunlar çekmemiz lazım. Arkadaşlar. Arkadaş okumuyor adam. Evet arkadaşlar. 15. bölüme geldik. Son 5 bölüm kaldı. 5 bölümü de hallederim inşallah. Kolay zaten. Bu oyundan sonra da Wednesday Legends'de. Neyse arkadaşlar. Hadi Wednesday Legends'e geçiyoruz. Bay bay.